Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sorularla Sözler programının kıymetli takipçileri, Sayın Profesör Doktor Alaaddin Başar hocamızla 31. sözün soru ve cevaplarına devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz. Acaba bütün mevcudat kabzayı tasarrufunda ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat, onun cemal ve kemalına nispeten zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer, ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hahişker ve merakaver olması lazım olduğunu anlarsın. Burayı detaylıca izah edebilir misiniz? Ayrıca bir soru daha vardı, onu da soralım mı şimdi? Onu da okuyup soralım isterseniz. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip sanatını ve alemi bekada hazain-i rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. İşte beşer bu zatı kemali merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilaf akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. İkisini detaylıca izah eder misiniz diye soruyorlar.
Bir bakıma bir özet gibi olacak yani bu
İnşallah.
Hikmet-i Mirac'ın özeti gibi sanki. Şimdi tabii çok doğru doğru cümleler tek tek izah etsek uzun sürer de mücmelen gideceğiz. Şimdi bütün mevcudat kabze tasarrufunda Cenab-ı Hakk'ın.
Evet.
Yani tasarruf elinde. Kabze el demek de teşbih tabii. Yani her şeyi de Cenab-ı Hak bizzat tasarruf ediyor.
Amin.
Bu her şeyle de bizim alakamız var. Her şeyle.
Evet.
Dolayısıyla bu tasarruflar bizim için yani. Bu her şey derken işte kanımızın deveranından, gece gündüzün gelip gitmesinden, değil mi? Güneşin doğup batmasından, işte bulutların yağmurları taşımasından ilahir her şey, çünkü kimse bunu kendi yapmıyor hiçbirisi yani, değil mi? Şimdi dünya kendi kendine dönmüyor. Güneş de bulutları kendi iradesiyle teşekkür ettirmiyor yani. Denizleri kendi arzusuyla buharlaştırmıyor.
Evet.
Hep Allah'ın askerleri bunlar.
Amin.
Onun emriyle hareket ediyorlar. Dolayısıyla her şey Cenab-ı Hakk'ın kabza tasarrufunda. Yani meyve ağacı meyve kendi vermiyor yani. Değil mi? Böyle olunca, insan da tümüne muhtaç olunca, dersin sonunda geldi hayışker. İnsanın Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmayı ve nihayet rüyete mazhar olmayı çok büyük arzu etmesi lazım. Nasıl etsek de değil mi?
Evet.
Bütün alemleri bana hizmet ettiren, bütün hücrelerimi tanzim eden, idare eden, sevk idare eden, her şeyimi en güzel şekilde yaratan Rabbimin nasıl etsin de bir görsem diye merak etmesi lazım değil mi?
Peki.
Şimdi onun birkaç şey saydı Üstad. Birisi bu. Bir de bütün mevcudattaki cemal ve kemalat, onun cemal ve kemal nispeten zayıf bir gölge. Yani burada da neye işaret ediyor Üstad? Yani biz güzel bir manzara görmek için değil mi? İşte şu kadar mesafe kat ediyor falan yere gidiyoruz. Bir güzel manzara göreceğiz değil mi?
Evet.
Yani şimdi güzelliğe insan bu kadar aşık.
Evet.
O göreceğimiz manzara Cenab-ı Hakk'ın mahluku. Öyle nice manzaralarla Cenab-ı Hak yeryüzünü donatmış. Onun ötesinde semaya çık, ağzına kadar manzara dolu. Her sema tabakası, her yıldız. Şimdi yani Cenab-ı Hakk'ın cemal ve kemali her şeyde tezahür ediyor. İnsanda da cemal ve kemale karşı meftuniyet hissi var. Az önce örnek verdim. Bir manzarayı görmek için kilometrelerce yol kat ediyor.
Evet.
Öyle. Şimdi bu his de gerektiriyor ki insan Rabbini görmeye arzu etsin. Başka?
Evet.
Yani ki bu cemal ve kemaller diyor Üstadım diyor, zayıf bir gölge kadar kalıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatının güzelliği, sıfatının güzelliği, şuunatın güzelliği, esmasının, efalinin güzelliği, nihayet kainatın güzelliği.
Evet.
En son geliyor kainat.
Evet.
Buna rağmen kainat bu kadar güzel olursa, değil mi?
Evet.
Esmasına kadar güzel, sıfatına kadar güzel, ilahir. Onu görmeye insanın hayışkar olması lazım buyuruyor. Sonra ona muhtaç ve nihayet insanlara mazhar.
Evet.
Her insanla mazharız biz yani. Mazhar yani bizde tezahür ediyor Allah'ın güzellikleri. Neyimize baksak, hani aynaya bakınca nasıl kendimizi görüyorsak, kendimize neye baksak Allah'ın ihsanını görürüz. Değil mi? Saçımıza bak ihsan, kaşımıza bak ihsan, gözümüze bak ihsan değil mi?
Evet.
Midemize, ciğerimize, kalbimize, hücremize, atomlarımıza kadar hepsi Cenab-ı Hakk'ın ihsanları.
Evet.
Şimdi bu insanın neyi, hangi hissi uyandıracak? Ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hayışkar.
Evet.
Nasıl etsen de Rabbim benden razı olsun, bu kadar ihsanlarda bulunan Rabbim ve beni razı olduğu kulların zümresine idhal edip razı olduğu kulların saadet mahalli olan cennetine idhal etse diye ne yapmak lazım? Arzu etmesi lazım bir insan diyor. İnsan vicdanı tefessüh etmemişse bunları düşünmesi lazım ve Cenab-ı Hakk'ın hürriyete aşık olması lazım. Yani şevk duyması lazım. Şimdi duydun mu bunu? Yani nasıl etsem de görsem işte o zat diyor, o zat Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz öyle bir Zat-ı Cellal'in şuunatını ve acayip bir sanatını ve alem bekada hazine rahmetini görmüş. Şimdi bizatihi Cenab-ı Hakk'ı görmüş. Bir, rahmet hazineleri olan cennetleri gezmiş değil mi? Ha. Ve dönmüş bize de haber, beşere söylemiş. İşte beşer bu zatı kemali merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilaf akıl ve hikmetle hareket ettiğini, yani hikmet ve akıl dışı bir harekette bulunduğunu Anlaman lazım diyor Üstad. İşte elhamdülillah bu dersler de bu işi gayet güzel bize ders veriyor ya. Üstad cennet anlatırken, Resul Efendimiz cennet anlatırken işte ne göz görmüş ne kulak işitmiş diye izah ediyor.
Ne kalbe beşere huzur.
Ha. Böyle bir makamı, cenneti görmek, bir de cennet yani Cenab-ı Rahmet'in bir cilvesi. Yani güneşin aynadaki aksine cilve deniyor. Değil mi?
Evet.
Bütün cennet Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden bir cilve.
Allah.
Yani.
Maşallah.
Şimdi tabii de şimdi madalyonun öbür yüzü var derler ya.
Evet.
Bir de Cenab-ı Hakk'ın kahrın tecelligahı cehennem var.
Allah.
Şimdi Peygamber ikisini de görmüş.
Evet.
İkisini de görmüş ki bizi birine teşvik etsin, birine sakındırsın, değil mi? Ha. Böyle bir zatı dinlememek akıl kârı değil diyor Üstad. Ha.
Evet.
Evet. Hı.
Allah razı olsun. Evet, evet. Yeni bir soruya geçelim. Yeni soru. Saadet-i Ebediye'nin definesini görüp anahtarını alıp getirmiş, cin ve inse hediye etmiştir. Define, anahtar, hediye tabirleriyle birlikte izah eder misiniz?
Ha, define cennet zaten. Saadet ebediye, define cennet. Yani her türlü ihsanlar, nimetler, hani define hazine demek ya, o hazinede var.
Evet. Evet.
Bütün güzellikler, bütün kemalat orada sergilenmiş değil mi? Ya. İşte o cennetin kendi güzelliğinden daha ileri güzellikler, oradaki efendim söyleyeyim misafirlerin güzellikleri. Başta Peygamberimizin güzelliği, diğer sahabelerin, diğer peygamberlerin güzelliği, bütün kamil zatların güzelliği. Onları görmek ne büyük nimet bizim için, değil mi? Bir de cennetin bir başka güzelliği, Üstad ifade ediyor, onun rahmetinin tecelligahı olması cihetiyle. Yani cennetin güzelliği var, onun daha güzel olan bu rahmetin tecellisi, bunu bilmek.
Evet.
Üstadın kendi örneğini verelim. Bir elma lezzetinde diyor, iki türlü şey, bir elmada iki türlü lezzet vardır. Mana olarak arz ediyorum, cümle böyle değil de. Birisi elmanın kendi lezzeti, yani cennetin kendi lezzeti.
Evet.
Bir de o elmayı bana padişah göndermiş, iltifat-ı şahane lezzeti.
Maşallah.
Padişah bana elma göndermiş. Bunun lezzeti kalbe, ruha hitap ettiği için elmanın tadı dile hitap eder. Beden hizmeti hitap eder. Ama bu iltifat kalbe, ruha hitap ettiği için elmanın kendi lezzetinden daha ileridir.
Evet.
Şimdi cennetin lezzetinden daha ilerisi Cenab-ı Hakk'ın lütfunun bir tezahürü olması. Allah'ın sevdiği kullarını buraya koyuyor. Elhamdülillah beni de buraya koydu. Ya bu lezzet cenneti çok aşar. Yani, ya.
Amin.
Elhamdülillah. Bir de ona rüyet eklenirse, rüyetullah, o da cennetin 1000 sene mesuden hayatı bir saat rüyetine mukabil gelmiyor diyor Üstad. Böyle bir alemin anahtarı elde etmek lazım ya. Nedir o anahtar? İşte iman ve salih ameller. Bir. Bir de az önce belki diğer programda daha doğrusu. Şimdi cennet rüyetin meyvelerinden birisi de evet, iyi amel işleyen kişiye 10 kat sevap verilecek. Kötü amel işleyen, niyet eden işlemedikçe günah yazılmayacak. İşlerse bir günah yazılacak. İyi amel niyet eden niyetine bir sevap alacak. Hiç yapmasa da. Yaparsa 10 kat sevap alacak. İşte buna rağmen cennete girdi mi belli ki lütuf ya.
Lütfen.
Yani biri 10 sevap verilmese çoğu insan cennete gidemez.
Evet.
Kaldı ki biri 10 da verilmiyor. En az.
En az.
En azlar. Recep'te artıyor, Şaban'da artıyor, Ramazan'da bini geçiyor değil mi?
Evet. Evet. Kadir Gecesi 30.000.
Kadir Gecesi'nde 30 bini buluyor.
Her harfine 30.000 sevap.
Her harfine. Belli ki Cenab-ı Hakk'ın lütfu başka bir şey değil yani. İşte bunlar şey, hediye kelimesi yani bunu ifade ediyor. Yani biz hediye yani mesela bir maaş vardır değil mi? Ücret bir de hediye vardır.
Evet.
Hediyede kazanma yoktur yani. Sırf ihsandır yani.
İnsan.
Şimdi cennet sırf lütuf, hediye yani. Cennet kazanılmaz.
Evet.
Kazanılmaz. Evet.
Allah razı olsun. Evet, yeni bir soru. İnsan kainatın kıymetdar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu miraç ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir. İzah eder misiniz?
Tabi bunun üzerinde daha önce duruldu sanki.
Evet.
İnsan kainat ağacının en son en cemiyetli meyvesi. Belli ki yani miraca insan nevi değil mi? Peygamber insan olduğuna göre değil mi? Ha, burada insanın bırakası Peygamber Efendimiz. Ha. Şimdi miraca o elyak, o mazhar olduğuna göre demek ki bu insan Cenab-ı Hak katındaki değerini gösteriyor yani. Diğer nevilerden değil, insan nevinden birisi miraca gitmiş değil mi? Yani o şerefle şerefiye bulmuş. Bu insan nevin Allah katındaki değerini gösteriyor diyor. Evet.
Evet, yeni bir soru. Ebedi baki bir cennette, rahim ve kerim bir Rahman'ın rahmetinde ve hayal suretinde, ruhun vüsatinde, aklın cevalanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyarana ve cevalana muvaffak olduğun gibi saadet-i ebediyede, rüyet-i cemaline de muvaffak olursun. Burayı detaylıca izah edebilir misiniz hocam?
Baş kısmı sanki az önce söyledik. Yani Allah'ın lütfuna mazhar olmanın lezzeti cennetin ötesindedir dedik değil mi?
Evet.
Bu da onunla önce usta şey yaptı. Ebedi baki bir cenneti. Bir defa cennetin en büyük nimet oluş ciheti baki olması, ebedi olması.
Evet. Evet.
Ya. İnsan ebediyen efendim bir kahvaltı yapsa ebediyen, bu çok büyük nimet ya.
Ya.
Yani bir kahvaltı ebedi oldu mu kahvaltı olmaktan çıkar o.
Evet.
Çok büyük bir hazine olur.
Evet.
İşte bir adama günde 10 lira veriyorsun.
Evet.
10 lira veriyorsun. Ama her gün 10 lira verdin mi o artık 10 lira değildir o.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Her gün olunca <laughs> şimdi <clears throat> bir kahvaltı bile olsa ebedi olunca ne kadar büyük bir nimettir.
Evet. Her gün olunca ya.
Kaldı ki kahvaltı değil.
Ya.
Cennet nimetleri dünya nimetlerine göre asıl buradakiler gölge. Bir defa ebedi. Ebedi bakıyor cennet. Sonra Rahim ve Kerim bir Rahman'ın rahmetinde. İşte az önce onu arz ettim. Yani onun rahmetine mazhar olmanın zevki. Değil mi?
Evet.
Cennetin en büyük zevki de bu. Sonra oradaki icraatlar da alınan lezzetler de nasıl olacak? Hayal suretinde, ruh vüsatinde, o aklın cevelanında. Allah Allah. Yani orada bir yere gitmek için yürümek diye bir şey yok.
Evet.
Arzu ettiğin an oradasın.
Allahu Ekber.
Arzu ettiğin an.
Allah.
Yani şu anda mesela güneşe gitmek istiyorum diye. Baktın güneştesin değil mi o anda?
Evet. Gözüm güneşe gidiyor o anda.
Nazarın.
Nazarım. He.
Orada insan kendisi. Neyi arzu etse o an orada.
Orada. Maşallah.
Böyle bir lütuf. Bir de sadece o kadar da değil. Bir anda çok yerde bulunabiliyor.
Evet.
Mesela Abdülkadir Hazretleri için bu söylerler ya, bir anda 40 yerde bulunabilmiş. Yani orada ehli cennet bir anda çok yerlerde çok farklı zevkleri beraber tadacak.
Allah'ım.
Akıl alacak bir alem değil.
Evet.
Onun için Peygamberimiz de böyle tarif etmiş. Orada akıl alacak bir alem değil. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbe beşere.
Kalbi beşere hutur etmiştir.
Ya. Bir de bu hayal suretinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında kalbin bütün arzularını tatmin edecek.
Kalbi.
Bütün arzularını. Mesela güzellikten hoşlanıyor musun? Her şeyin güzel orada.
Maşallah.
Kemalattan hoşlanıyor musun? Her şeyin mükemmel orada. Sohbetten hoşlanıyor musun? En güzel sohbetler orada. Değil mi?
Evet.
İlahir. Ne kadar kalp neyi seviyorsa her şeyin aslı orada. Mülk-i melekutunda tenezzühe, seyran'a, cevelana muvaffak olduğun gibi saat-i ebediyede, rüyet-i cemaline de muvaffak olursun. Allah. Evet, peki.
Evet.
Bu en büyük nimet zaten. Üstadımız çok güzel ifade etmiş. Cennetin 1000 sene mesudane hayatı bir saat rüyetine mukabil gelinir diyor.
Evet. Ya.
Allah. Pekala.
Evet, yeni bir soru. Şimdi makam istimadı olan zata deriz ki ilhat gömleğini yırt, Mümin kulağını geçir, ilhat gömleğini yırt at, mümin kulağını geçir ve Müslim gözlerini tak. Sana iki küçük temsille devam ediyor. Buraya kadar hocam.
Tabii o
Evet, temsil gidiyor. Evet.
temsiller okunacak zaten.
Evet.
Evet, mümin olan kimsenin kainatı ve içindeki hadisatı nasıl değerlendirmesi gerektiği. İki temsille ders veriliyor. Bu iki temsil zaten yazılı eserlerde, burada tekrar etmiyoruz.
Evet. Evet.
Bu temsilden ders alabilmek için bu iki temsilde
Evet.
bahseden hakikatlerden, yani insan kainatı içindeki hadisatı nasıl değerlendirecek?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Varlık alemi nasıl değerlendireceğiz? Olayları nasıl değerlendireceğiz?
Evet.
Hayatı nasıl, ölümü nasıl değerlendireceğiz? Hastalığı nasıl değerlendireceğiz? İlahir. Kainatı içindeki hadiseleri nasıl değerlendireceğimize dair iki misal temsil verilmiş. Ha burada ilhat gömleğini yırt, mümin kulağını geçir, Müslüm gözlerini tak. İşte o dersten ibret alabilmek için o iki misalden şart koştu zaten.
Evet.
Bir defa mümin olacak, değil mi? İlhat, evet. Mümin kulağını geçir. Yani o dersi dinleyebilmek için mümin kulağı dinleyeceksin, değil mi?
Evet.
Bir de Müslüm göze bak. Yani İman ve İslamiyet ile ancak o temsilden istifade edebilirsin diyor mülhide.
Maşallah.
Eğer imana gelir ilhattan vazgeçersen, ilhat gömleğini yırtarsan o iki temsilden gerekli dersi alabilirsin diyor. Tabi dersleri şu anda okumayacağız.
Evet.
Evet.
Evet. Mesela senin ile biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler yetimlerin ağlayışı, mazlumların vaveylasıdır.
Yani küfürle bakınca imansız bir insana göre kainat işte böyle görülüyor.
Evet.
Yani değil mi?
Evet. Evet.
Yani onun izahını yapıyoruz zaten.
Evet.
Evet.
İşte biz şöyle bir vaziyette olduğumuz vakitte biri gitse o memleketin padişahından bir müjde getirse, o müjde ile bize yabancı olanlar ahbap şekline girse, düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse.
Ha, işte iman gözle bakınca böyle oluyor.
Evet.
Şimdi mahlukat bize ecnebi,
Evet.
yabancı zannediliyor. İmanla baktın mı bütün mahlukat Allah'ın esmasının ayneleri.
Evet.
Onun mahluk dedim. O zaman kardeş oluyorsun mahlukatla.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir anda. İşte yetim ağlayışları, ölüm yetimden ağlayışı gibi. Ama iman gözle baktın mı kabir dünyadan daha güzel bir alemin kapısı.
Evet.
Değil mi? Yani iman gözle bakınca ruhta nasıl saadetler, sürurlar hasıl oluyor.
Evet.
Küfürle bakınca nasıl zulmetler yağıyor. Bunu zaten iki misalle anlatıyor orada da.
Evet.
Başka risaleleri de var.
Evet.
Burada vermiş üstadımız.
Evet.
İkinci ve sekizinci sözlerde bunlar ayrı ayrı izah edilmiş.
Evet.
Evet.
Düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse, o müthiş cenazeler huşu ve huzuda, zikir ve tesbihte birer ibadetkar şeklinde görünse.
Cenazeler yani bu cansız varlıklar kastediyor burada.
Ha.
Ama hepsi zikirde ya.
Ya.
Yani şimdi bir kayaya bakıyorsunuz, cansız bir eşya. Yani hani şeye bakıyoruz, ağaca, meyvesine falan bir taşa bakamıyoruz.
Ya. Ya.
Taş işte vurup geçiyoruz. Ama onun bir noktasında ne kadar atom var, her atomda ne kadar elektron hareket halinde bir görsek başımız döner.
Evet.
Yani bir taştaki bütün atomları ve tesbih şeylerini, hareketlerini görsek başımız döner. Başımız dönünce ne oluruz? Mevlana gibi oluruz.
Evet.
Hazreti Mevlana için dönmüş.
Evet.
Bir kainata bakmış, her şey dönüyor. Dağa taşa bakmış, her şey dönüyor. Ben niye duruyorum demiş. <laughs> O da dönmüş.
Dönmeye başladı. Maşallah.
<laughs> Evet.
Evet. Evet. Ve o yetimhane ağlayışlar senakârene yaşasınlar hükmüne girse ve o ölümler ve o soymaklar, garatlar terhisat suretine dönse.
Terhis. Ölümler ne oldu? Ölüm terhis oldu yani terhis.
Terhis.
Yani bir insan askerden ayrıldı mı? Asker değil mi şimdi?
Evet.
Askere gitti mi? Ayrıldı mı? Kıtadan ayrılır değil mi?
Evet.
Koğuştan ayrılır.
Evet.
İşte nerede talim yapıyorsa onun bahçesinden ayrılır. Oradaki alemden ayrılır.
Evet.
Ama sevinç ayrılır. Niye? Çünkü daha güzel bir aleme gidiyor. Değil mi?
Memleket.
Daha güzel, daha güzel bir aleme gidiyor. Memlekete gidiyor.
Asıl memleket.
Şimdi İslam ve iman ölüm böyle gösteriyor. Bu dünya bizim imtihan yerimiz.
Tabii.
Ölüm imtihandan ayrılıyoruz, mükafat almaya gidiyoruz. Bu dünya bizim tarlamız. Ölüm mahsullerimizi aldık inşallah, güzel mahsullerimizi, mükafatını almaya gidiyoruz. Değil mi? Yani.
Evet.
Evet.
Asıl memleketimize doğru gidiyoruz.
Asıl memleketimiz o. Cennet.
Kırkıncı Hocam rahmetli derdi ki bir adamın babası nereliyse oğlu da oralıdır veya evladı oralıdır.
Biz oralıyız.
Dolayısıyla diyordu ki Adem babamıza kavuşacağız inşallah cennete gitmekle.
İnşallah. İnşallah.
Evet, asıl memleketimiz orası. Evet, böylece izah edildi de biraz daha gidelim.
Az daha git o zaman.
Evet.
Zaten ders bitiyor zaten.
Evet, kendi sürurumuz ile beraber herkesin süruruna müşterek olsak o müjde ne kadar mesrurane olduğunu elbette anlarsın.
He.
İşte Miraç-ı Ahmedi Aleyhisselam'ın bir meyvesi olan Nur-i İman'dan evvel şu kainatın mevcudatı nazarı dalaletle bakıldığı vakit yabancı, muzır, müz'iç, muvahiş ve dağ gibi cirimler birer müthiş cenaze, ecel herkesin başını kesip Adem Abad kuyusuna atar.
He. He. Öyle görünüyor yani.
Evet.
Ecel herkesin kafasını kesiyor, yokluğa atıyor.
Evet. Bütün sadalar firak ve zevaldan gelen vaveylalar olduğu halde dalaletin öyle tasvir ettiği hengamda meyve-i miraç olan hakaik-i erkan imaniye nasıl mevcudatı sana kardeş, dost ve sani zülcelal'e zakir ve müsebbih Ve mevt ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azat etmek ve sadalar birer tesbihat hakikatında olduğunu sana gösterir.
Heh. Ya. Evet.
Evet, göster.
İşte iman böyle gösteriyor.
Evet.
Meyve-i miraç olan diyor hakiki manesi. Hakiki manenin de efendim söyleyeyim, kemali Peygamberimizde değil mi?
Evet.
Bütün iman hakikatlerine inanmanın kemali onda. Bu kemalle beraber bir de miraç yolculuğuna çıkınca o kemali kat kat ziyadeleşiyor. Böyle peygamberin ümmeti olmak da bize ona göre daha büyük şeref kazandırıyor. Onun irşadatından daha çok istifade ediyoruz. İnşallah ikazatına daha çok riayet ediyoruz, dikkatli oluyoruz. Ta ki ona da kavuşalım cennette inşallah.
Evet.
Mesele bu.
Evet.
Peki.
Şimdi son bir şey var da. Seninle biz Sahra-i Kebir gibi mevkideyiz.
İşte o anlatıldı şu an.
Orada anlattığımız yer değil mi? Ha, tamam.
Evet, tabii.
Böylece son...
Yani bu dünya Sahra-i Kebir gibi,
Evet.
yani Sahra-i Kebir'den hani bina şu bir şey yok ya.
Yok, ha, çöl yani.
<laughs> Çöl hani.
Evet.
İşte sanki bu dünya bir çöl.
Evet.
İşte yukarıda okudun sen kısmen.
Evet.
Ha.
Kısmen okuduk.
Dünyayı böyle gösteriyor yani.
Evet.
Ha.
Oldu hocam, en son sorumuz 31.
Küfür.
sözün sonundaki duaların manaları, ayetlerin mealleri ve kaynaklar hakkında bilgi verir misiniz?
Yani bunların ekte takdim ettik bunları.
Evet.
İnşallah ekte bakılacak. Yani bunların hepsi meallerini yazdık, yazılı olarak ekte var. Yani seyircilerimiz bu şeye girince sorular kısmında bu soruya gelince o cevapları okuyacaklar.
Oldu. Tamam.
Yani mealler okumak, dualar okumak biraz da bana şey geliyor yani yerini okuyacaksın ki tek tek okuyup Arapçasını mealini vermek daha hoş.
Tamam. Evet. Evet.
Böyle oradan takip etsinler inşallah.
Böylece oradan takip etsinler. Oldu. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Sizden de.
Çok istifade ettik.
Estağfurullah.
Evet. Böylece sorularla Sözler programımızın 31. sözün soruları ve cevapları burada tamamlandı. İnşallah gelecek programda 32. sözün soru ve cevaplarına başlayacağız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.